E, sıra sizde, soru sırası.
Evet.
Dört yılmış Ercan abi. Ercan abi sen bana mesaj at cevapları.
Abi, e, abi o zaman şöyle bir soruyla başlıyorum. Bir bir futbol maçı nasıl başlar? Hava atışı ile, serbest vuruş ile, orta yuvarlaktan santra vuruşu ile.
<laughs> Ya <laughs> sen beni çok seviyorsun Ferdi. Tamam, ben sana dedim çok anlamıyorum futboldan ama o kadar da değil ya. Beni sevdiğin için bu kadar kolay bir soru.
Evet.
Ben usulen arkadaşlarıma soracağım.
<laughs> Çağlar ya. Sağ olasın.
Arkadaşlar, Ferdi beni çok sevdiği için bu kadar basit bir soru. Çünkü ben dedim ona.
Sen bir tane zor soru sor o zaman abi bundan sonra.
E,
Bakalım ben bilebilecek miyim?
yok yok. Hayır hayır, ben sadece bunu hissettim. Ben de seni çok sevdiğimi belirtmek istiyorum.
Evet.
Bir de arkadaşlara soracağım. Yanlış anlamasınlar, bu kadar kolay soruyu bize mi soruyorsun diye. Ferdi'ye ben demiş bulundum ki Ferdi'cim ya çok anlamıyorum futboldan diye. Sağ olsun o da böyle güzel pamuk gibi sorular hazırlamış. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Çağlar'cığım teşekkürler.
Bir e, neydi şey? Bir e, futbol maçı nasıl başlar?
Nasıl başlar?
Hava atışıyla diye şık vardı mesela hatırladığım.
Evet. Evet. Hava atışı, e, serbest vuruş, bir de şey orta yuvarlaktan santrada, santra ile.
Ortayı ne diyorsunuz arkadaşlar? Cevap bile vermiyorlar ya. <laughs> Ya bu da soru mu, bırak Allah aşkına diye. Bir de böyle basit düdük ile diyen var. Doğru, düdük ile. <laughs>
<laughs>
Doğru, şıklarda olsa oydu abi. Herkes tam düdük ile diyen bir daha var. Evet abi, düdük ile diyenler haklı. Ama şıklarda serbest vuruş diyen var bak şimdi. Ben anlamıyorum diyorum ama benden kötüler varmış. Ama çoğunluk santra diyor, cevap veriyoruz santra. Kavga ile başlar diyen var. Kavgayla biten oluyor ama genelde kavga ile başlamıyor. Santra diyoruz. <laughs>
Çok ilginç abi ya.
Santra diyoruz. Doğru herhalde. Sen de tenezzül etmiyorsun doğru demeye bile.
Evet doğru. Santra doğru abi ya.
Evet evet.
Evet ben şu anda hazırladığım şeylere bakıyordum bir yandan.
Sıra bizde galiba.
Evet abi buyur.
Bak, senin oyunculuk yeteneğini de göz önüne alarak inşallah biliyorsundur, bize onu yaparsın.
Evet.
Yani bu soruyu bilmeni çok istiyorum. Niye? Bir tek oyunculuk gerektiriyor. Senden görmek isterim.
Evet.
Heyecanlandım, meraklandım belki. Ne demek istiyor? Ne yapmak istiyor? Nereye varmak istiyor diye.
Evet.
Şimdi e, Gabriel Jesus, Jesus ya da Jesus, Gabriel Jesus'un gol sevincini taklit edebilir misin?
Evet.
Ne yapıyor? Biliyor musun? İnşallah biliyorsundur.
Gabriel Jesus ya o meşhur zaten abi.
E, şeyi sor.
O meşhur.
E, belki ipucu verir e, takipçilerin.
O meşhur abi. Şöyle ben onu biliyorum. Ee, birkaç kere şahit oldum. Ee, ko- işte
O zaman bir şey rica edeceğim. Koltuktan kalkıp şeye doğru gelir misin?
abi gol attığı zaman şunu yapıyor. Abi gol şeyden golü attığı anda telefonu çalıyor abi. San, şey korner direğine doğru koşuyor.
Bu işte burası. Ha.
Anne diyor.
<laughs> Ama bir daha görmek istiyoruz.
Mama diyor, mama.
Bir daha görmek istiyoruz. Kadro, o buzdolabı mı arkadaki? Dolabı orası kale. Oradan bir daha görmek istiyoruz. Çok güzel yaptın. Arkadaşlar kaydetmek isteyen varsa kaydetsin.
<laughs> Gol girdiği anda telefon çalıyor. Koşuyor korner direğine. Mama diyor.
<laughs> Çok güzel. Vallahi iyi ki bildim. Çok güzel bildim.
<laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar. O zaman ben uygulamalı bir sorudan sonra ben de ee, Müftü abime
Evet. E, ama sen uygulamayı sorma. Ben biliyorsun benim oyunculukta hiçbir iddiam yok.
yok.
Senaryo olur. Biraz yönetmenlik